Arkadaşlar ikinci bölümde tekrar beraberiz. İlk bölümümüz Lube. Rekor izlendi. Anlık beş bin izlendi.
Kahraman değiliz ama izleniyoruz galiba.
Ama Faik Çetiner'i getirseydim o üç Temmuz kahraman olduğu için on bin olurdu.
Sinan Engin'le anlaş, Sinan Engin'le. Akşamları Papermoon'da yemek yersiniz.
Aa, Sinan Engin'le beraber Papermoon'da yemekler yeriz, harika olur.
Güzel olur.
Bir de o da üç Temmuz'da çok büyük Fenerbahçe için kahramanlıklar yaptı. Beyaz futbolda biliyorsun. Beyaz futbolda her gün ay.
Şimdi Allah için yaptılar. Yani iş, iş kolayladıktan sonra konuştular. Yani konuşmadılar demeyeceğim. Mesele o değil. Mesele o konuşacak özgüveni bir ortam sağladı ya. Camia ayağa kalktı ya mesela.
Tabii tabii. Tabii.
Mesela Mustafa Hoş'u niye hiç kimse anmıyor abi bu ülkede, bu kulüpte?
Ya Mustafa, Mustafa Hoş'u
Mesela sadece Aziz Yıldırım'da değil. on yıl oldu.
Mustafa Hoş'u anan yok. Çok ilginç.
Daha adımız, benim ne benim adımı ne Mustafa Hoş'un adını böyle hayırla anan çıkmadı yani. <laughs> Neyse canları sağ olsun. Biz bildiğimize inan, inan şey doğru bildiğimize, e, bu bildiğimiz neyse onu konuştuk. İnandığımız neyse onu konuştuk. Hakkın varsa da helal olsun herkese.
Arkadaşlar oylama yapacağım. Lube Ayar'ın yerine Faik Çetiner'i getireyim üç Temmuz kahramanı olarak. <laughs> Ne diyeceksiniz? Bununla ilgili bir oylama yapacağım. Çünkü kahraman oymuş.
Beni ezdirmeyin.
Ben valla üç Temmuz'dan da hiç hatırlamıyorum o Faik Çetiner'i. Şaka maka bir tarafa.
Ya bir kere canlı yayına katılmıştı ya başkan, onu diyor işte. Diyorum sana işin sırrı Papermoon. Başka bir sırrı yok yani mesela.
Ha, pay, bileydik biz de Papermoon'a giderdik. üç Temmuz şeyini, kavgasını Papermoon'dan verirdik. Neyse önemli değil. Şimdi
Biz işçi çocuğuyuz, halk çocuğuyuz, o yüzden oluyor bunlar.
bizim <laughs> evet ya biz o zaman ay sonunu nasıl getireceğiz diye şey yapıyorduk. Papermoon bizim bir aylığımız da oradaki bir yemeğimiz. Neyse önemli değil. Şimdi Aziz Başkan dedi ki basketbolu bana versin dedi. Hemen dedi pazartesi Obradovic'i getiriyorum dedi. Ya bu feci bir şey. Aklımıza bin tane şey geldi.
İnsanlar ne konuşuyor görüyor musun?
İnsanlar diyor ki demek ki Obradovic'in gidişinde de etkileri var diyorlar.
Şimdi öyle anlaşılır çünkü bu. Böyle söylediği zaman Aziz Bey kendini zan altında bıraktı. Obradovic gibi bir efsaneyi zan altında bıraktı.
Evet.
Ve ben en çok Obradovic'e üzüldüm tabii. Çünkü hani Obradovic için bu yorum şu demek çünkü. Obradovic aslında Fenerbahçe'de çalışmayı önemsemiyordu. Aziz Yıldırım'la çalışmayı önemsiyordu. Bugün hala önemsediği şey bu.
Evet.
Ee, ya da bugün artık e, bir kulüple sözleşme imzaladı biliyorsun iki üç gün önce.
Evet.
Ağladım ben. O kadar seviyorum.
Evet.
Ama şimdi bir kulüple anlaşmışken bile Aziz Bey bu kadar iddialı konuşuyorsa, ben yarın getiririm diyorsa, demek ki o zaman şöyle mi yani?
Hepimiz çok Obradovic sevmeyen Fenerbahçeli yoktur ya. Evet.
Yani biz Obradovic'i bu kadar sevdik, bu kadar özledik, bu kadar değer verdik. O zaman Aziz Yıldırım'ın getirebileceği biri ise Fenerbahçe'nin Fenerbahçe ile kalmayı değil de Aziz Yıldırım'la kalmayı tercih ediyorsa ve bugün yine Aziz Yıldırım için dönecekse o zaman herkes diyor ki Aziz Yıldırım istediği için mi gitti o zaman diyor.
Evet. Evet.
Bunun nasıl bunun bu bu çok üzücü ya. Çok üzücü. on yıldır benim tutunduğum takım dünyanın en güzel takımı dediğimiz basketbol takımı ve Obradovic.
Ya biz ölmediysek üzüntüden, hani Aziz Bey'in bir yorumu var. Fenerbahçe kan kaybediyor, Anadolu takımı gibi oldu dedi ya, biliyorsun.
Evet.
Haksız bir tabir değil, ben söyleyince kızıyorlar ama buyurun başkan söyledi. Neden? Mesela dokuz yılda dört şampiyonluk kazandığını söyledi Aziz Bey, doğru. Sonraki on bir yılda iki şampiyonluk. Ve bunun son üç yıl, yani üç yılda mesela Aziz Ali Koç'u eleştiriyoruz zaten işte.
Evet.
Beklentimizin altında kaldı. Hayal ettiğimiz, vaat ettiği, vizyon, vizyoner Fenerbahçe'yi göremedik diye biz eleştiriyoruz zaten. Ama üç yıl. E dön peki son on bir yıldaki iki şampiyonluk ne peki?
Evet.
Yakışıyor mu peki o zaman? Hayır şunu bil ama şunu da söyleyeceğim bak. Neden iki şampiyonluk? Çalınmış şampiyonlukların var çünkü. Çünkü üç Temmuz yaşadın. Biz, ben hakkını teslim ediyorum. Bu iki şampiyonluk dehşet bir sisteme karşı, o sisteme rağmen söke söke alınmış iki şampiyonluktur.
Evet.
Ben demiyorum ki neden iki kere şampiyon oldun. Çünkü ben biliyorum ki Ali Koç da bu üç yılda bir şampiyonluk yaşayamadıysa bu lobinin çok büyük payı var mı?
Var.
Var. Çünkü bu lobi Aziz Yıldırım'a da nefes aldırmadı.
Peki Aziz Yıldırım bunu bile bile bunu bile bile
İşte onu diyorum. Sen de yaşadın bu zorlukları. Ali Koç da şu an yaşıyor bu zorlukları. Neden? Neden? Ben bir daha soruyorum.
Fener,
Bu kavganın Fenerbahçe'ye faydası ne? Ne faydası var?
Fenerbahçe değil ama kişiler intikam alıyor gibi geliyor bana. Ba- bana öyle geliyor. Yani kendi Fenerbahçe'den
Şimdi peki Ali Koç'un başarısızlığı intikamını almış gibi mi hissedecek?
evet.
Ali Koç başarısız olursa, dolayısıyla Fenerbahçe'de başarısız olursa intikamını ya da acısını almış gibi mi olacak mesela? Daha çok üzülmeyecek mi?
Demek ki öyle oluyor.
Yok ya, inanmıyorum, ben buna inanmak istemiyorum ya.
Demek ki öyle oluyor. Ya bugün şimdi bu
Ya inanmak istemiyorum yani. Hani ben, ben benim canım yandı. Ben de onun canını yakayım. Hiç şampiyonluk yaşamasın. Ee, beni işte on altı bine dört bin oy aldım ben. Canım yandı, değil mi? Onun da canı yansın.
evet.
O da benim gibi gitsin belki bu kulüpten istiyor. Ama peki Fenerbahçe'ye ne olacak? Ne olacak bu sokakta Fenerbahçe formasıyla gezen çocuklara?
Şimdi bugün açıklamaları Fener T V yayınladı Lube.
<laughs>
Baştan sona hiç kesmeden, hiç reklama girmeden baştan sona yayınladı.
Evet, ya büyük tavırdı. Onu söyleyeyim, büyük tavır.
Ve Ali Koç da alay edildi. Ali Koç tehdit edildi.
Kesmeden yayınladı.
Hiç kesilmedi. Peki Sayın Aziz Başkan'a şunu söylüyorum. Aynı konuşmayı Aziz Yıldırım başkanken Ali Koç yapıyor. Fener T V yayına giriyor. Kaç dakika kesilirdi?
<laughs> Yani yayına girer miydi?
Yayına girer miydi ya da? Şimdi bu da Ali Koç'un bence farkı. Farkı şu. Bak Ali Koç'un hataları, şunları bunları hepsini sayalım.
Ya işte o, bu olay özelin, özelinde konuşuyoruz.
Bu olay üzerinde bu da Ali Koç'un farkı demek ki arkadaşlar.
Evet.
Yani bak büyüklük sadece çok iyi transferler yapmak, sadece stat yapmak, sadece iyi başkan olmak değil. Büyüklük sana saldırılırken bile Buyur kardeşim gel. Sana açıklasın.
Sözünün arkasında durdu. Çünkü demişti ki bu kanal herkese açık olacak.
Sözün arkasında durdum.
Sözünün arkasında durdu.
Büyük yüreklilik biliyor musun?
Ee, üstelik şöyle düşünüyorum. Ee, ben nasıl bekliyorsam sert bir toplantı olacağını bekliyordum. Söylemiştim, siz de biliyorsunuz. Bence Ali Koç da biliyordu bunun böyle bir toplantı olacağını. Sürpriz yoktu. Ona rağmen bu yayını yaptı. Yani ben sonra arada bir de gittim geldim baktım yok hiç hiç yayını kesmeden yayınladılar. Bence burada büyük bir e, bu büyük bir tavır. Önemli bir tavır. Ben olsam Ali Koç'un yerinde, hani afaki bir cümleyle tabii ama üstüne de laf söylemem, biliyor musun?
Evet.
Çünkü gerçekten bunu uzatmanın hiçbir faydası yok. Bugün Ali Koç, Aziz Yıldırım izleyen tüm Fenerbahçeliler, bilmem artık Galatasaraylılar, Beşiktaşlılar ne düşünüyor ama izleyen herkes biliyor ki başkanın bugün yüksek dozda eleştirdiği her şey onun döneminde de yaşandı. O yüzden tutup şimdi Ali Bey ne anlatacak ki Ali Koç?
Evet.
Yani sen de yapmıştın, ben de yapmıştım.
Şimdi sana sana bir şey soracağım.
O da öyle oldu, bu da öyle. Ne faydası olacak yani?
Sen ne yapardın diye. Bugün Aziz Yıldırım dedi ki Volkan Ballı'yı göndermezsen seni onunla beraber göndereceğim dedi. Şimdi benim bildiğim bir şey söyleyeyim.
O zaman aday olacak. Ben onu anlıyorum. <laughs> Yani bir yerde aday olması lazım.
Yok yok. Başka bir şey söyleyeceğim ben. Benim bildiğim Volkan Bal Volkan Ballı'nın ayrılma ihtimali çok yüksekti kongreden sonra.
Çünkü öbür türlü başka bir yere gider biliyorsun.
Duyduğum bir şey.
Yani inşallah hala yüksektir.
Çok yüksekti. Peki bu açıklamadan sonra sen Ali Koç olsaydın bu tehditten sonra hala gönderir miydin?
Gönderirdim.
Ama tehdit sonrası tehdit etti.
Ama ama şimdi beni bana soruyorsun yani.
Bak ama bak şimdi bak. Sen kulübün başkanısın ve tehdit ediliyorsun. O yüzden sana şimdi
Ben böyle bir karar aldıysam önceden iyi uygularım, umursamam yani. Yani tehdit edildik diye çok basit bunun açıklaması. Aziz Yıldırım böyle söyledi diye bu kararı almış değiliz. Zaten yolumuzu ayırmaya karar vermiştik. Konu kapandı, bitti, bu kadar.
evet.
Neden neden bunu istiyorum? E şimdi Aziz Bey bak şimdi. Başlık başlık gidelim diyor. Volkan Ballı bize şikeci dedi. O yüzden ben bu kulüpte istemiyorum dedi, değil mi?
Evet.
Doğru, ben de istemiyorum. Hep söyledik mi? Söyledik. Daha ilk göreve, göreve geldiğinde de söyledik. Yazdık.
Evet.
Peki ben soruyorum şimdi. Mehmet Ali Aydınlar'la aynı masaya oturdu mu Aziz Bey?
Oturdu. Hem de bir önceki evet oturdu.
T F F Başkanı iken. Yani durum çok vahim dedi mi peki bu T F F Başkanı?
Dedi.
Kupanızı alacağız, on iki puanınızı sileceğiz dedi mi?
Dedi.
Dedi. E şimdi üç Temmuz eğer bir hain listesi yapılıyorsa o zaman ben de bunu affedemiyorum. Bunu ne yapacağız mesela? Yani velev ki bu bir hata ise kimse bu hatalardan muaf değil. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Niyetim şu değil. Bu daha hatasız, bu daha hatalı, bu daha kusursuz, bu daha kusurlu değil. Mesele bu değil. Ben karşıdan hiç bu kulübün, yani önündeki caddeden geçtiğimi saymazsam kapısından geçmemiş biri olarak diyorum ki Ben Ali Koç'u da umursamıyorum, Aziz Yıldırım'ı da umursamıyorum. Ben o kulübü umursuyorum.
Bu kadar. Zaten herkesin bak Ali Koç da gelip geçicidir.
Tamam mı?
Aziz Yıldırım da gitti.
Ve şimdi böyle bir noktada da
Ali Koç da ileride gider. Ama biz yine Fenerbahçe ile baş başa kalacağız biliyor musun? Başka bir başkan olacak bir gün.
e nere herhalde ömrümüzün yarısı böyle geçti.
Yine Fenerbahçe ile bak. Ama şimdi biz bugün niye üzüldük?
Kalanı da öyle geçecek.
Lube niye üzüldü? Dedik Fenerbahçe zarar gördü ya. Bak zarar gördüğü şeylerden birini söylüyorum. Mesut Özil'in transferinde bir kuruş para vermemiş Fenerbahçe. Yok efendim İrfan Can transferinde şöyle şöyle olmuş.
Öyle gör, öyle görünüyor dedi. Çok ayıp değil miydi ya bunları böyle konuşmak? Yani bana çok...
Çarşı açıklama yaptı harcama limitleriyle ilgili. Yani kime yaradı Sayın Aziz Yıldırım? Ben soruyorum.
İşte diyorum işte.
Yani bir defa işin aslında yarın Ali Koç gerekeni anlatacaktır.
Peki limitleri aşmak bu kadar sorunsa meğer.
Evet.
Peki Fenerbahçe'ye limit sıkıntısı koyup devre arası transfer yaptırılmadığında ne düşündü, ne hissetti?
Evet. Ama dostu
Mesela kulüp bu limitleri velev ki dolandı. Varsa bir hukuksuzluk neyse ne baksınlar, okey.
ama orada Nihat Özdemir'i korudu. Dedi ki iyi geçinmeleri lazım Nihat Özdemir'le.
Peki S P K, S P K nerede dedi, onu duydun mu?
Bak şu aslında evet. Yani şey o şeyi bildirilmiyor dedi.
Yani
Bizim zamanımızda bildiriliyordu dedi ama maalesef hayır bildiril.
bildirin çünkü e çünkü bir limit bir limit sorunu gelmedi. Benim bildiğim şöyle, belli bir limitin altındaki transferleri bildirmiyorsun. Bu artık böyle bir hakkı var.
Hı? O zaman da öyleydi.
Yani
Aziz Başkan döneminde de bildirilmiyordu.
bil, ben bilmiyorum.
Aynıydı. Madde aynı, hiç değişmedi.
Ama şimdi devletin farklı kurumlarını e, kurumlarına hedef gösterdi Ali Koç'u. Ben öyle gördüm. Yani bu o anlama gelmiyor mu? S P K nerede, T F F nerede vesaire. Zaten malzemeleri de kullanması gerekenler kullanıyor. Çarşıdır, pazardır artık neresiyse.
Şimdi devam edelim. Birçok yıldız oyuncu getirdiğini söyledi. Onu söyledik. O dönem UEFA Fair Play kriterleri yoktu.
Tabii.
Ama bugün maalesef UEFA Fair Play kriterleri var. Yani gidip kafana göre yirmi milyon euro verip, hele ki cebinden verip bir oyuncuyu getiremiyorsun. Kulüp gelirleri ölçüsünde sattığın kadar futbolcu alabiliyorsun. Eskisi gibi kolay değil. Ama Aziz Başkan saydığı isimlerin hepsi UEFA Fair Play kriterleri yokken gelen oyunculardı. İkincisi, bununla ilgili de yorumları rica edeceğim. Dedi ki Aziz Başkan, bizim dönemimizdeki borç T L bazında söyledi. Şu kadardı. Şimdi şu kadar oldu dedi. Ama kur farkını herhalde unuttum. O dönem kur farkıyla bugünkü kur farkı arasında dağlar kadar fark var. Neredeyse iki buçuk katı.
Neredeyse.
Yani euro olarak baktığım zaman borçlar azalmış. Evet. E T L ya bu kadar kur farkı varken ve borçlar dolarken doğal olarak Türk T L olarak artmış görünüyor.
Ee,
Yani burada Aziz Başkan aslında matematiği de iyi bilen bir adamdır.
Bunu söylemesi bana enteresan geldi. Yani
Benim para Turay'la pek aram yok. Anladığım hesaplar değil, onu söyleyeyim baştan ama mesela yeri gelmişken şunu da söylemek isterim.
evet.
Yönetimde çok değerli bir dostumuz vardı, Ozan Tarman, biliyorsun. E, bu korkunç euro borcunu T L'ye çeviren kişidir. Yeni yönetimde olmayacak galiba.
Bilmiyorum.
E, yani öyle okudum da söylüyorum, bilmiyorum ama yeri gelmişken düşünün şimdi o öyle kalsaydı.
Evet.
Kal, yani rakam nereye çıkacaktı? Şu anda sekiz nokta sekizi zorladı dolar.
Evet.
Euro on nokta küsürde. Ee, ve bir borcun büyük kısmı T L'ye sabitlendiği için belki de hala ayaktasın yani.
Tabii tabii.
O yüzden e, borç harç meselesinde e, bir, bir de şu var. Mesut Özil transferi Aziz şeyin Ali Koç'un tek büyük star transferi değil mi?
Evet.
Tek. Buna da büyük, uzun bir süre aslında dedi ki bizim için hayal çok zor.
Tabii tabii.
E, biliyorsun e, Exxen'in sponsorluğunda gerçekleşen bir transfer.
Evet.
Bu kadar büyük bir destek olmasa yapabileceği bir transfer de değil Fenerbahçe'nin. Yani çünkü kriterler, limitler var.
Tabii. Tabii tabii.
Ve şunu da biliyoruz ki Ali Koç her zaman şeyi söyledi. Bizim önceliğimiz finansal krizi bitirmek, yıldız transferi yapmamaya çalışıyor. Evet, şu kesin, bak söylüyorum. Bu kadar borcun varken bu kadar çok oyuncu transferi çelişki. Her dönem ayrı hoca, bunlar gönder, tazminatları vesaire. Bunları zaten konuşuyoruz. Ben bugünkü toplantı özelinde bir şeyden bahsediyorum. Hep ne diyor? Mesela keşke bir sınır gelse diyor. otuz yaş üstü futbolcu hiç almasak diyor.
Evet.
Çünkü stara kayman gerekiyor. Onun maliyeti yüksek. Satamıyorsun ve borçlanıyorsun. otuz yaş üstü <laughs> derler. otuz yaş üstü kimi alsan elinde kalıyor. Ne verirsen ver o, o sende artık. bir lira kazanamıyorsun. Adam e, jübilesini yapıyor. Bay bay deyip gidiyor. E, bu, büyük düzenlemeler lazım. Evet, yani bugün başkan dedi Sergio Ramos transferi. Ben hastasıyım mesela. Keşke, ama durumu yok ki. Ben hatta Ramos veda edince Real Madrid'e dedim ki al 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 falan ama alamazsın. Yani başkan da tamam evet biz böyle büyük yıldızlar gördük, Carlos'lar gördük, Alex'ler gördük, gördük de bedeli ne oldu? Bunun bir bedeli var.
Tabii.
Bugün bugünün Türkiye'si gibi yapıyorsun yol, köprü bilmem ne. Ne oluyor sonra? <laughs> Dış borç büyüyor. Yani bu kadar yıldız evet izledik de mesela o zaman çocuktu, hoşumuza gidiyordu. Carlos geliyor, Anelka geliyor falan.
Evet.
E şimdi borcunu ödeyemiyorsun. Bak on yıl geçmiş hala borç ödüyorsun yani.
Şimdi hala onun borçları devam ediyor. Yani
Velhasıl kelam bunlar iç meseleler sevgili Ahmet. Bunlar karşılıklı oturup konuşulması gereken meseleler. Bak net söylüyorum, ben Fenerbahçe'yim diyen Aziz Yıldırım bu, bunları böyle kamuoyu önünde değil oturup yönetimle konuşması.
evet.
Evet çok kızgın, diyor ki pantolonunu çektin diyor bana. Kızgın. O da diyor ki bana FETÖ'cü dedin. O da kızgın. İyi de tamam da bir dakika.
Yani bütün mesele Ali Koç'un pantolonu çekmesi mi?
Tamam da ikiniz de kızgınsınız. İkiniz de haklısınız. Peki ben de soruyorum, Fenerbahçe'ye ne olacak yani? Şimdi sizin haklılık kavganızda bu kulüp ne olacak? yedi yıldır şampiyon olamamış bir Fenerbahçe varken. Aziz Yıldırım haklı olsa ne olur? Ali Koç haklı olsa ne olur?
Benim gibi ikinizi de umursamayan milyonlarca insan var sokakta. <laughs> Yani Allah aşkına biraz şu egolarınızı, kibirinizi bir kenara koyup bir düşünün. Kulübe bunun ne faydası var diye bir düşünün. Yani benim beklentim bu.
Şu sözü ne diyorsun? Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış. Gülündü orada, alkışlanmaları falan filan.
O ne demek? Ben şimdi bir yandan da
Bu cümleyi kurdu. Ali Koç'un içine Aziz Yıldırım ve arkadaşları kaçmış dedi.
ha nefretinizi bırakamıyorsunuz dedi. Bence bu karşı varsa da karşılıklı yani. Bu bugünkü bir iki saatlik toplantıdan anladım.
Kaçmış yani biraz.
E, Aziz Bey'in de nefretini pek unutamadı. Hani diyor ki benden bizden bu kadar nefret etmeyin diyor. E kendisinde pek sevgi dolu olduğunu söyleyemeyiz. Ama peki ben bir daha söylüyorum bak. Hiç umurumda değil hangisinin haklı olduğu. Ahmet hiç umurumda değil biliyor musun?
Evet.
Şu anda bence bugün toplantı izlerken sosyal medyada şöyle bir yandan baktım, bir yandan buraya gelmek için hazırlanıyorum, bir yandan Aziz Bey'i dinliyorum. Herkes niye bu kadar üzüldü, bu kadar kızdı? Niye? Ve bak şöyle söyleyeyim.
Niye?
Bunlar herhangi biri değil, bunlar troll değil. Bunlar, bunların hepsi üç Temmuz'da caddede, Silivri'de, e, Çağlayan'da var olan insanlar. üç Temmuz direnişi diye bir şey var ya ki Aziz Bey kendisiyle fazla özdeşleştiriyor.
Evet.
Net söyleyeyim. Çünkü daha Aziz Bey'in sesi duyulmadan, o mektubu yazmadan insanlar yüz binler sokaklara dökülmüştü zaten. Sağ olsun, Allah razı olsun. Taraftarın ve kulübün tavrına yakışır şekilde o da bizimle beraber, biz de onunla beraber, değil mi? Camia olarak dimdik durduk.
Yani aslında biraz o cesareti de o Bağdat Caddesi'nin Topuk Yaylası'na giden taraftar verdi.
Ama tabii, tabii. Yani yüz binler yürümeseydi orada Aziz Bey o Shakhtar maçındaki mektubu yazabilir miydi?
Yüz binlerce insan.
Ben soruyorum sana. Aynı dönemde Genelkurmay Başkanı da hapisteydi. Niye cesaret bulup böyle bir mektup yazamadı?
Tabii.
Arkasında kimse olmadığı için.
Ki Shakhtar maçı e, o yürüyüşün yaklaşık on gün sonrasıydı, on iki gün sonrasıydı. Ben de oradaydım, basın tribünündeydim.
Evet.
Ve e, Fenerbahçe taraftarı zaten o maçta da tavrını belli etmişti.
Tabii.
O maçta da basın tribünü allak bullak ettiler biliyorsun.
Ama şöyle yürüyüşten sonra yüz binlerce insan, başı köprüde sonu Suadiye'de yüz binlerce insan caddede yürüdüğü için, camia başkanın arkasında durduğu için başkan da ayakta durabildi.
Ondan önce evet. Başkan tabii onlar.
Benim yorumum budur. Bu sürecin bu kadar içinde olmuş bir gazeteci olarak.
Şimdi şimdi bir şey söyleyeceğim.
Yani diye özür dilerim. Ahmet şu haksızlık ya. Vallahi insanlara haksızlık. Ben olmasaydım üç Temmuz direnişi olmazdı demek. O caddede polisin mermi sıkabilirsiniz dediği gün köprüye yürüyenlere haksızlık.
Gerçek mermi sıkabilirsiniz dediği gün.
Silivri'de gaz yediği gün haksızlık.
Ve
Eksi on beş derecede insanların adliye kapısında bekleyenlere haksızlık. Böyle değil. Bu bir camia direnişidir.
ve o e, caddede yüz binlerce insan yürüdüğü zaman arkadaşlar ve o yüz binlerce insan Aziz Yıldırım konuşmamıştı o zaman.
Tabii. İşte ilk mektup geldi önce.
Net konu. Bak az önce saydık, kulüpte yönetici yoktu. Bak Ali Koç, Ömer Temelli, bir daha vardı işte. Üç tane yönetici vardı kulüpte. Bak başka isim yoktu. Bu bir. İkincisi daha Aziz Yıldırım hiç konuşmamıştı. Başına ne geldiğini anlamaya çalışıyordu. Fenerbahçe taraftarı ta köprüye kadar yürüdü. Caddede başladı. Köprüye kadar yürüdü. Ve polis telsizinden şu ses duyuldu. Gerçek mermi kullanabilirsiniz. Bu yürektir ya, yürek. Daha kimse yoktu piyasada. İşte o yürek mesela G F B'ye laf söylüyor. O gün G F B de yürüdü arkadaşlar. Yürüdü yani. Ve onlar bir yere kadar izin alındığı için G F B'liler bir yerden sonra durmak zorunda kaldılar. Çünkü imzaları vardı emniyette. Stada kadar yürüyüş izni almışlardı ve o adamları tutuklarlardı yoksa.
Zaten stat'tan sonra köprüye dönüş bir ani gelişen bir şeydi.
Yani haksızlık ani gelişen bir şeydi.
Ya başkanın o an tutuklandığı haberi geldi.
Şimdi, şimdi bak orada G F B'ye büyük haksızlık yapıyorlar. Ben sana söyleyeyim. Adamlar zaten izin alan G F B orada yürüyüş için. Ve stada kadar yürüyüş izni almışlar.
Kimden izin aldılar?
Hı?
Kimden izin aldılar?
Emniyetten izin alındı ya.
Çünkü kimse izin vermedi ki emniyet.
Yok, verdi. Emniyetten ha, kefalet veriyorlar.
Onlar kendisi için olabilir. Hayır. Çünkü bütün grupları çekmek istediler.
Bu tarz yürüyüşlerde e, grup liderleri gidiyor, kefalet veriyor, imzalıyorlar.
Belki onlarla ilgili bir yazıdır. Evet.
Bir şey olursa, birinin malına canına zarar gelirse siz sorumlusunuz diye şey yapıyorlar. Bak burada haksızlık yapıldı. Bunu da söyleyeyim yani, benim G F B'liler de beni sevmez yani, onu da söyleyeyim çok fazla.
Şimdi şunu söyleyeyim.
Ama doğruyu söylemek her zaman bizim şeyimiz olsun, mottomuz olsun yani. Doğru her zaman doğru olmalı.
E çünkü gerçek gerçeği çarpıtmanın kimseye bir faydası yok.
Hiçbir faydası yok.
İki, iki bölümdür de bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ve mesele şu bence. Ee, o gün yani mektubun yayınlandığı Shakhtar maçında başkan, çünkü başkanın mektubu açıklandığı için çok duygusal bir tepkiyle sahaya girildi. Ve biliyorsun Shakhtarlı futbolcular, hoca, Fenerbahçelileri anladı ama Türk basını neler yazdı o gün?
Hı? Hı hı. Evet.
Teröristlik daha o günden başladı Fenerbahçeliler adına. Ve eğer üç Temmuz'da Fenerbahçeliler sokaklara dökülmese, bu tepkileri vermese Aziz Bey'in cezaevindeki duruşu değerli bir yalnızlık olurdu sadece.
Kesinlikle öyle.
Tıpkı Yaşar Büyük, şey, e, İlker Başbuğ'unki gibi. Yani camianız sizin arkanızda durmadıktan sonra siz tek başına direnebilir misiniz? Herhangi, herhangi soruyorum herhangi birine. Ya da direnseniz bunun adı tarihe direniş olarak geçer mi? Fenerbahçe yasaları değiştirdiyse e, statları dolduran elli bin kadının bunda emeği yok mu? Ben olmasaydım olmazdınız demek biraz insanın vicdanını sızlatması lazım.
Evet.
O yüzden e, üç Temmuz meselesi mesela şeyde e, konuşmak lazım. Da, da, davalar açılacak şimdi. Çok da önemli bir şeyden bahsetti orada. Ya biz de içinde olmalıyız dedi açılacak davalarda.
Bugün
Yargıtay beklenmeli dedi ama tazminat davaları için süre doluyor. Bunu zaten Fethi Pekin söylemişti şeye gittiğimde.
dün kulüpte toplantı yapıldı bununla ilgili. Ee, Aziz Yıldırım'a yakın avukatlar da katıldı.
Evet.
Ee, bu tazminat davaları için bununla ilgili herhalde gereken açıklamalar yapacaklardır. Bu arada lütfen yayını beğenin, abone olmayan varsa da abone olsun. Hatırlatmak istiyorum bunu. Şimdi e, telefonum çalıyor sürekli.
Duyan arıyor.
Tehdit gelmiyor değil mi? Bak geliyorsa haber ver.
Yok.
<laughs> Gereğini yapalım yani.
Yok. Gazeteci arkadaşlar arıyor.
<laughs> Sen de yalnız değilsin arkadaşım. Biz de buradayız yani.
Ya bizim Allah'tan başkasından korkumuz yok. Hiç önemli değil. Onları o konuyu ilk bölümde bıraktık. Şimdi ee, sevgili arkadaşlar, Lube'ye son bir şey soracağım. Genel bir değerlendirme yapsın yarınki şeyle ilgili, sözlerini söylesin. Sonra da
Kongre ile ilgili.
hem kongreyi, nasıl bir kongre bekliyorsun? Sonra da ben bir, bir iki kelime söyleyeyim yarınki kongreyle ilgili. Ondan sonra dağılalım. Ev gidelim.
Dağılalım. Ee, nasıl bir kongre bekliyorum?
Yolda vurulmazsak tabii.
Aslında e, Aziz Bey bu konuşmayı yapana kadar bayağı tansiyon düşük bir kongre olacaktı rakip olmadığı için. E, galiba Eyüp Bey de çekildi değil mi? Öyle bir şey mi olmuş bu tantanada şey yapmıyor?
Evet, çekilmek zorunda kaldı. Çok da üzüldüm izlerken. İmza toplamış. yetmiş beş tanesi aidat yatırmadığı için geçerli sayılmamış.
Hmm.
beş tanesi geri çekmiş verdiği imzayı. Ee, aday olamadı maalesef.
<laughs> Adaylık girişimi olarak kaldı diyelim ona biz. Teşebbüs.
Evet. Üzüldüm yani.
Ee, bir dahakine biliyorsun Engin Verel'di adaylığını.
Hani o da çekildi bu arada.
O da çünkü üç, üç ya öyle üç gün önce zaten aday olunmaz yani.
Aziz Yıldırım'a sinirlenmiş. Açıklamalara ve çekildi.
O, o grupla bir konuştuk çünkü aradılar sağ olsunlar bir şeyler sormak için. Dedim üç gün önce adaylık mı açıklanır? Kimle çalıştınız? Kim olacak vesaire.
Evet. O da çekildi.
Ee, kongrede ne bekliyoruz? Bence kongre de biraz olaylı geçebilir. Yani bugünkü konuşmanın ardından e, ne bileyim oylamalar falan olacak, konuşmalar olacak. Orada da tansiyon yükselebilir diyorum ya. Ben açıkçası şimdi gözler diğer tarafta olduğu için Ali Bey'in e, böyle yüksek tansiyonlu bir konuşma yapmamasını diliyorum bir kere baştan.
Şimdi yapmamasını bekliyor musun peki?
E, ikincisi de bekle.
Ben beklemiyorum. Ben tam tersi.
İşte ben de beklemiyorum.
Yani Ali Koç bak açılmamış.
Sorun o zaten. Ama sorun o zaten.
Bak şu an kulüpte böyle Ali, Ali Koç'un sak, kasasında sakladığı açılmamış. Çok dosya açacak.
İşte ne faydası olacak?
Ben sana.
Ben de soruyorum bunun Fenerbahçe'ye ne faydası olacak?
E, o zaman şöyle düşün. E, tamam faydası olmayacak da. E, bugünkünün de faydası oldu işte. O faydası olacak. Yani Ali Koç da madem siz bana böyle yaklaşıyorsunuz.
Artık birileri Fenerbahçe'yi düşünmeye başlasa iyi olur. Yani bugün bunlara, şimdi biz burada konuşmak bile bana absürt geliyor. Madde madde konuşuyoruz. Şu ne dedi, bu ne dedi, saçma sapan.
Tehdit edilen bir mevcut başkan var şu an. Seni seyirciyle gönderirim. Volkan Balı'yı göndermezsen ikinizi beraber gönderirim. Yarın beni orada tutturacaksınız. Yerimi hazırlayın. Yerini de söyledi şimdi. Yani orada tutturacaksınız. Tamam otursun. İşte stadı yapan o zaten. Her yere oturabilir ama ya mevcut başkan yani. Orada bir başkan var yani.
Ben çok şey ben çok şey beklemişim, onu onu anlıyorum.
Zaten en güzel yere oturtur. En güzel yere oturtur Ali Koç onu yani.
O o üç yıl önce olma, yaşananlar olmasaydı olabilirdi.
Loca da verir.
İşte biz hep söylüyoruz iletişim, iletişim, iletişim diye. Bu camia Daha kaç iletişim kazasının bedelini ödeyecek? Daha kaç iletişimsizliğin e, faturası kesilecek taraftara?
Hı hı.
Yani ben diyorum ya, bu haklı çıkma kavgasını kim kazanacak bilmiyorum ama kaybedeni Fenerbahçe olacak. O çok kesin. Şimdi Ali Koç da hadi buyur Ali Koç da yapsın. Günlerce açsın dosyaları, o bahsettiğim dosyaları. Saysın saysın. Daha hocası yok takımın.
Evet.
Kamp başlayacak Temmuz'da.
Evet.
Transfer ne olacak belli değil. Ne olacak? Bir Ali Koç'tan Ali Koç'un Aziz Yıldırım'a cevaplarını izleyeceğiz. E, bir programda ona yaparız. Bak aynı tonda da ona da söylerim. Hiç de umurumda olmaz. Yani gerçekten lütfen oturun. Kulübünüzü düşünün, taraftarınızı düşünün. Azıcık bakın o caddelerde yürüyen, o biber gazını yiyen, o duruşmaları takip eden insanlar şu an üzüntüden kahrolmuş durumdalar. O, onlar onlar herhangi biri değil. Onları okuru, ok, ok, oturup dikkatle izleyin ne yazıyorlar. Hiçbirinin umurunda değil kimin haklı olduğu. Herkes şu an Fenerbahçe için üzülüyor. Kayıp bir yedi yıl var. Yeni başlayacak üç yıllık bir dönem. Bu kadar belirsizliğin üstüne eski başkan, yeni başkan, sen mi haklısın, ben mi haklıyım bilmem ne. Valla çok yazık oluyor. Fenerbahçe, ben çok zaten umutsuzdum. Hepten böyle sıfırlandı umudum. Yani varsa da kenarda köşede bir şey, o da kayboldu. Son sözüm o.
Sevgili arkadaşlar, umarım bir gün herkesin önce Fenerbahçe dediği günler gelir.
Amin.
Kişisel menfaatler, kişisel çıkarlar, kişisel egolar bir tarafa bırakılır. Herkes önce Fenerbahçe'ler. Ben bugün Aziz Başkan'dan çok birleştirici bir konuşma bekliyordum. Konuşma bittikten sonra işte camia birleşsin dedi. Camiayı bir araya getir dedi. Bu konuşmanın ardından pek söylenecek bir laf değildi ama dedi. Umarım o günleri de görürüz Fenerbahçe'de. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize sevgiler. Yarın kongreden de yayınlar yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.